İyi pazarlar değerli spor severler. Bölgesel amatörlük başladı ve şimdi sizlere 9. grupta alınan sonuçları vermek istiyorum. Sultanbeyli 1, Gülsuyu 1, Gölcük Spor 1, Dikilitaş 0, Darıca Türkiye'li Gençlik 3, Beylerbeyi 1911 0, Karasu 1, Anadolu Hisarı İdman Yurdu 1, Hendek Spor 2, İzolog Pamukova 2, Cumayeri Belediyespor 0, Darıca 1934 Gençler Birliği 1, Tuzla Orhanlı Spor 2, Karamürsel Spor 0. Değerli spor severler, şöyle baktığımızda Gülsuyu, şöyle bakalım, devam edelim. Anadolu Hisarı İdman Yurdu ve Tuzla Orhanlı Spor ve Cumayeri Belediyespor ilk kez bölgesel amatör ligde yer aldılar ve ilk maçlarında oynamış oldular. Bunu da antiparantez belirtelim. Değerli spor severler, lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun, bizi izlemeye devam edin efendim.